Merhaba arkadaşlar. Arabamız bir dört Egea Lounge. Görüldüğü üzere anahtarsız çalıştırma özelliği olan bir araç. Arabamıza cam modülü bağladık. Şöyle göstereyim. Birçok arkadaş e, bu arabada bu sistemin nasıl çalıştığını merak ediyordu. E, biz de ürünü çıkartmış olmamıza rağmen e, güzel bir video hazırlayamamıştık. Bu fırsat ile ben de bir video çekmek istedim. E, kumandalarımız e, anahtardan olduğu gibi kapı üzerindeki kol üzerinden de çalışmakta. Açtım. Tekrar açtım ikinciyi ve kapatıyorum. Bir, iki. Lounge sahibi arkadaşlar merak edenler için hazırlanmış bir videodur. Herkese hayırlı günler dilerim.